Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimiz dokuz ilmek üzerine kuruluyor. Modellerimizin arasına da ikişer tane ters ilmek kullanıyoruz. Modelimiz birbirini tekrarlayan ve sıralı yapılan bir model. Modelimizin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde görünüyor. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi yirmi dört ilmek üzerine başlıyorum. Birer tane de kenar ilmeği yirmi altı ilmek ördüm. Ben bu şekilde lastik üstüne başlıyorum ama siz kendi istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizi gösterme amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Modelimizi kurmaya başlıyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Modelimizi öncelikle zemin oluşturuyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. bir, iki. iki ilmeğimi ters ördüm. Modelimiz için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ilmeğimi düz ördüm. İki model arasına iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Ters ilmeklerimiz modellerimizin arasında şerit olacak. dokuz tane ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Modelimizin ön yüzünde ters ördüğüm iki ilmeğimi düz örüyorum. Düz örmüş olduğum dokuz tane ilmeğimi de ters olarak öreceğim. Bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Modelimizi kurmaya başlıyoruz. iki tane ilmeğimi ters örüyorum. üç ilmeğimi birlikte alacağım. Önce ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Sağa bakacak şekilde üçünü birlikte alacağım ve üçünü birlikte kesiyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım, bir ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım, bir ilmek düz örüyorum. üç ilmeğimi birlikte alıyorum. üç ilmeğimi sola kesiyorum. iki ilmeğimi iki model arasına ters ördüm. üç ilmeğimi birlikte alıyorum. Yönünü değiştirdim ve sağa kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım, bir ilmeğimi düz örüyorum, arttırdım, bir ilmek düz ördüm, üç ilmeğimi birlikte alarak sola kesiyorum. dokuz tane ilmeğimizi yedi ilmeğe düşürdük. iki ilmeğimi ters örüyorum. Modelimizin arka yüzü yine aynı şekilde. Ters ördüğüm ilmeklerimi düz, düz ördüğüm ilmeklerimi ters olarak öreceğim ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Modelimizin bu sırayla ilk örneğini oluşturmuş olacağız. iki ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki ilmek düz ördüm. Arttırdım. üç tane ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. Arttırdım. iki ilmek düz örüyorum. iki model arasına iki ilmeğimi ters örüyorum. Modelimizi dokuz ilmek üzerine başladık. Kesme yaptığımız için yedi ilmeği düşürdük. Sonra tekrar arttırmalarımızı yaptık. dokuz ilmeği yükselttik. Yine aynı şekilde aynı sayıya ulaştık. iki ilmeğimi düz örüyorum. İkinci modelimizdeyiz. Arttırdım. üç ilmek düz örüyorum.
Arttırdım. iki ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizde ikinci model için tekrar zemin oluşturacağız. Bir üst sıradaki model için kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi ters örüyorum. dokuz tane ilmek düz örüyorum hiçbir işlem uygulamadan. İki model arasına iki ilmeğimi ters ördüm. İkinci modelimizdeyiz. dokuz tane ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi ters ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve ikinci modelimiz için tekrar zeminimizi oluşturduk. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi ters örüyorum. üç ilmeğimi yine aynı şekilde birlikte alacağım. Önce yönlerini değiştiriyorum. Sağa bakacak şekilde üçünü birlikte alıyorum. Ve üçünü birlikte topladım. Bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım, bir ilmek düz ördüm. Arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm. üç ilmeğimi bu sefer sola kesiyorum. iki ilmeğimi ters. üç ilmeğimi sağa bakacak şekilde bu şekilde yönlerini değiştiriyorum ve üçünü birlikte alıyorum. Bir ilmek düz, arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım, bir ilmek düz ördüm, üç ilmeğimi sola kesiyorum, iki ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve ikinci modelimizin de kurulumunun son aşamasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki tane ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki ilmek düz ördüm, arttırdım. bir, iki, üç. üç ilmeğimi düz örüyorum, arttırdım. iki ilmek düz. İki model arasına şeridimizi iki ilmek ters örüyorum.
iki ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım. üç ilmek düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmek düz. iki ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizi sizlerle beraber iki kere kurduk. Modeli tekrar başa alarak, videoyu başa alarak modele devam edebilirsiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli, birbirini tekrarlayan bir model. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.